Aldatan eş affedilir mi?
Şimdi yine bir şey söyleyeceğim, bana kızacaklar. Aldatan adam durup dururken aldatmıyor. Kocanıza hayır demeyeceksiniz diyorum bak.
Hı hı.
Bunu kimse kabullenmek istemiyor. İki kere iki dört kadar doğrudur bu.
Hı hı.
Hayır demek yasak. Ne yapacaksın? Nasıl ayarlayacaksın? O seninle kocanın arasında.
Hı hı.
Ama ona karşı gayet sevgi dolu olacaksın. Eğer canın istemiyorsa, kadınlar hayır demese bile, kadın diyor ki tam o sırada ben yarın ne yemek yapacağımı düşünüyorum diyor. E böyle tabii anlıyor karşı taraf senin ona bir sevgi, bir, bir şey duymadığını. Onun için kendisine böyle mış gibi yapan bir sürü kadın, yemin ederim ben bu kadar avlamak için adamların dükkanlarına giden kadınları bu kadar hiç görmedim hayatımda. Bir insan eğer ihanet ediyorsa, kadın veya erkek, boşluktadır demektir o.